Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainbow Friends 2 çıkmış. Onu oynayacağız. Bu arada beni görebilenler like atıp abone olsun bakalım. Kaç kişi görebiliyor? Zaten şuradaki Arjantin bayrağından gözüküyor. Neyse şimdi buradan çıkalım. Ben niye kutuya girdim? Allah yetiş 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 yetiş. Evet yetiştim. Kanalıma abone olup like atmayı, yani like attıysanız videoya geçelim. De bu bitecek de. Hadi bir kişi daha be. Yakıcık mısın abla? Çiziydi duruyor. Evet bu gelemez. Çıkalım bir saha gezisine. Arkadaşlar biraz hastayım. Geçmiş olsunluğunuzu beklerim. Biraz başım ağrıyor falan filan. Yani. Baş ağrısı falan, mide bulantısı, baş dönmesi. Öyle. Ba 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 ba. Ba bak ba bak ba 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 ba. Evet arkadaşlar bu oyunun müziği kesinlikle. Bu açılana kadar ben profesör olurdum. Aa dur. Neredeyim ben? Aa, arkadayım. Görüyoruz mu beni bak. Ben eğilip kalkıyorum. Havaya çevir lütfen. Karton 23 oldu. Oğlum daha oyun başladı. Oyundan çıktı galiba. Hoca bir havaya yapsaydın. Havaya gitseydin keşke ya. Bizim şoför hey hey ayaksız. Ay pardon. Ne ayaksız lan? Kolsuz çıktı ya da kör. Yani duvara çarptı. Galiba virajı alırken çok hızlı. Baba sol sol değil, video izleyenler için sol, karakterim için sağ. Bu chapter 2 mi gerçekten? Neyse de chapter 1 oynuyoruz da. Şimdi de böyle açalım. Ya buradaki perde neden yırtık? Benim ufak çaplı güzel sorular başladı bile. Ya yes sir ne yes sir ne yes sir, Allah Allah, yes sir demekten bıkmadı Allah. Kapatmasana kız kapıyı. Hayır onu bana bırak. Yes be. Çık önümden.
Tam üstümde ünlem yok. Rahat ki. Ne zıplıyorsun ya Daşvan gibi? Daşvan Osman mısın sen? Bir akıllımız ayağa kalktı. Bunun yürüyüşü bana bir şey hatırlatıyor. Dış sesin yürüyüşü. Yok. Ele alın bak, öyle yürüme, kambur olursun. Allah Allah ya. Gelme yanıma yeter. Ha. Ya bir git daha. Ha, bana değilmiş, okey. Gir çabuk kutuna. Ha doğrusu kutuya girerse ünlem varsa. Şey olur. Yakalayabilir. Bu arada sen gideceksin. Gidicisin. Aa, bir karış boşluk var lan. Bu arada bence o gidici ya, gitti. Vallahi. Evet gitti. Allah bismillah ya, korktum. Hepsini bulmuşuz. Sağ ol. Yok, ben sol olacağım. Umarım mavi bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey. Neredeyim hocam ben? Ha. Gel la buraya. Arkadaşlar ben buna at koydum. Hani maydanozlarda böyle uzun olur ya. Böyle yapraklarda böyle 3 falan olur. Şunun eli gibi. Bunun adı maydanoz olacak. Bir önceki yaban mersini. 3 kişi nasıl gitti ya? 5'miş. Ah. Durun. Ya. Aha. Bir kutuyu içe koyacaktım da adam çıktı. Ay, girmeyeceğim dedim, güldüm. İnşallah yanlış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Uhu. Ne diyor? Onun için endişelenmene gerek yok. Ama kör. Yok ya, yesör gidiyor. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Hani kör ama bak böyle kulaklar var be. Kulak kulak. Vay efendim paşam, başka isteğiniz? Tövbe tövbe ya. İşimiz gücümüz.
Anam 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 anam. Evet arkadaşlar. Ben o paketi alsam tahtalı göğü boylardım. Girem ben şu kutuya. Lan. Oğlum adamlar oyun hilesine olmuş. Girdim kutuma da. Mavi yok mu? Ne mavi yok mu? Hani hocam nerede mavi yok? Ok ne ya ok. Kalksam mı? Ben kalkmıyorum. Aa, mavi yok. Ya yani o kadar buraya kadar geldim zaten yani. Mavi ok koymana ne gerek vardı kardeşim? O ne kız? Kardeş bence paketine gir. Ay kutuna paket demiş. Ha? Daha iki tane olmuş. Ha? Ama hocam turuncudur. Neden yeşil ha? Bir şey geliyor. Hocam geçirsen geçme. Hemen kutudaydım zaten. İçine kutuya. İçinden yani kutuya girdim. Bu arada ben bunun Chapter 2 olduğuna inanmıyorum. Hocam hiçbir değişiklik yok. Lan. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim ya. Öyle çıkılır mı ya? Neyse. Geliyor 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 aman. Girsene. Ha tamam. İki paket. Ya ne bağırıyorsun ya? Allah Allah, ayı gibi bağırıyor. Tövbe tövbe. Allah aşkına kim kutusundan çıktı? Aynen kardeşim seni yakalayamaz. Aa, yeşil geliyor, korkulu rüyamız. Bu ben kutuda olsam bile beni yakalayabiliyor bazen. Ama gitti. What? Masanın altında ölmüyoruz mu? Allah. Ay ana. Ezik yeşil ezik ezik.
Ben de buraya giriyorum hocam. Ezik yeşil. O yeşil oyalıyor. Bir paket kalmış ya bas. O gitti. Gitmedi. Ha, şimdi gitti. Ha orada. Ha, orada gitti, dur. Gel gel. Gel. Gel oğlum. Korkma. Gel, gel. Gülmeyeceğim. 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 Burada hepinize hayırlı cumalar. Geçeyim ya şuradan. Çık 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 bas. Of. Biri daha gitti. Ay korktum ya. Öldüm sandım. Sen yemeyeceğim, ben yiyeceğim. O çerez miydi? Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Niye? Niye terk ediyor? Bakacağım kurşunu almış diyor. Vay. Neyse. Gazi. O adamın 14 gaziliği var ya. Uhu. Çık şu ekrandan. Ne bakıyorsun kamera, Allah Allah. Bakın şurada bir tane kamera var. Allah be. Bu gece son gece. Uhu. Bu gece son gece makinemi tarif ettikten sonra insanın neden burada olduğunu göstereceğim de ben nasıl bir okuma yaptım bakın sonra. Bugün havalandırma neden akmaya başladı acaba, neden olabilir? Hocam ben bir kere gazi oldum. O yüzden proyum. Ben niye kutuya girdim? Kalk.
Ne? Ha. Aman aman geliyor. Alma beni. Kutudayım hocam. Alamazsın. Hocam sal beni. Hocam. Gitmeyi düşünüyor musun? Ya şu an elini bir sağa çekse ben gittim. Birazdan gideceğim mi? Tövbe tövbe ya, sal beni sal. Bak daha sigorta bulacağım. Ya bir git. Hani kördün sen? Neden etrafına bakıyorsun? Allah. Korktum ya. Ay. Korktum ya. Ne biçim ses. Şimdi yeşil de var. Ben gelene kadar adam 12 tane yerleştirdi. 2 tane kaldı. Sanki turuncu hiç yerine çıkmadı. Buradan mavi geliyor, yeşil geliyor. Yeşil galiba şuradan. Şu koridordan. Sizi gösteremiyorum. Hocam galiba yeşil buradan gelecek. Galiba. Şunu sil, kapat. Yani gelirse oradan. Mavi de buradan. Ben sesini duyuyorum ama göremiyorum. Ne oluyor? Ha, turuncu.
Hocam ben bunu izleyeceğim. O ses ne ya? Hayda bizim çıkmıyor. Aa, çıktı. Dolmasam orada ayvayı yemiştim. Üçü birden ne alaka? Şöyle saklanıversem. Çık çık. Bas bas bas. Yes be. Sonunda. Hocam bir zahmet sen yapsaydın. Sevdim ben. Ya makineye mi taktın hocam? Bu tur 2 gazi daha verdik. Tek 3 kişiyiz. Allah. Ama şimdi dur. Yüksek kaliteli feneri de açalım. Hocam şuradaki kamera hala çalışıyor ya. Çalışıyor. Ya deli ya. Hocam bizi niye burada izliyoruz? Zaten kaçabileceğimiz cam yok. Cam cam. Hani demir kutlu camlar olur ya. Onlardan bile yok. Görüşe göre elektriği geri açmak gerekecek. Yedek jeneratörün bir yolunu bul. Yedek jeneratör güçlendirmenin bir yolu var. Bul. Kim bilir belki daha sonra hepinizin gitmesine bile izin veririm. De hocam o niye? Ha. Muhtemelen bunlara ihtiyacım olacak. Olacak. Benim Türkçeyi öldürdüm. Ya ben niye ikide bir kutuya giriyorum? Hocam bana var mı? Gir gir gir. Aşağı aşağı aşağı. Ama ne bağırıyorsunuz? Ne bakıyorsun Allah Allah.
Kim geliyor? Yeşil geliyor. Bir yerden şu küçük girdiğimiz yer var ya, bir oradan oraya bakıyorum, bir yerden cama. Çıkıyor. Şimdi yeşil falan gelse ben direkt basacağım yeri biliyorum. Az önce çıktığım yere de. Hay ben benim şov ağzıma, şom ağzıma. Gelme. Önce gıcık mısın? O ses nereden geliyorsa. O ne biçim ses ya? Sabahtan beri kurtaramadım. Demir sesi. Da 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 da. Ne ya? Da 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 da. Başımın etini. Aha. Stray okey. Bizimki de öyle. Oo, 3 kişi devam ki. Ne? Diğer filmleri bizimki mi almış? Ta. Almış mı? Da sanki burası yırtıktı, burası sağlamdı. Diğeri yakalanmadı değil mi? Hemen bir bakalım. Tam yakalanmamış. İnşallah. Şurada bir tane pil var. Bir de orada. Ben şuradakine gideceğim. İyi ki ayağa kalkmamışım. Normalde kutudan çıkacaktım. Çıkmayayım dedim. No escape lan. Ben bundan kaçtım. Aa, yok inmiş. Tam ben değildim. Abi bir yararım olaydı ya. Gir gir gir.
Yes be. Yes be. Gir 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 dedim orada duydum. Yani başka yaptıracağın iş yoktur inşallah. 250 yok, 350 para topladık. Görünüşe göre işe geri döndük dedi. Tamam. Görüş tekrar açtığın için teşekkürler. Bana hiç batarya vermedi ama neyse. Bu ekibinizi bırakacağım. Aynen, ben de inandım. Evet bak. Ama önce sana bir veda partisi diyorum. Öldürme partisi. <laughs> Ben sana güveneyim mi? Ondan takacağım bu arada. Ben bunu bitirdim. Ciddi böyle oluyor. Takıyor ama kaçıyor yine. Maviden miydi? Aynen, maviden neyden kaçıyorduk. İnşallah yapacağım ya, bitireceğim. Pardon, sonra bırakacağım, söz veriyorum. Gazi yok bu sefer. 14 gaziliği var adam. <laughs> Alın lan şapka. Da ben niye alamıyorum? Bilet atıyoruz. O verdi bize. <laughs> Tek turuncu gelen benim ya. Tek turuncusu olan benim. Ya bu burada ne arıyor? Dur. Git bakayım sen. Lezzetli bir veda pastası için hazır ol. Çok lezzetli. Mavinin sesi niye geldi? Biraz bir dilim kek aldığına ben çıkışı açarım falan filan falan filan. Kötü eğlenceler. İyi dedi ama ben onu kötü kabul ediyorum. Çık lan önümden kutu. Mavi ağla, mavi ağlamasana mavi. Allah belanı. Allah belanı ya kurtu. At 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 at. Ne diyor? Don't blow. Balonları patlatmayın. Patlat patlat. Çık çık çık. Çık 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 çık.
Evet, yeniyoruz. Ya pardon, kazanıyoruz. Ya. Aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hadi bakayım. Ağlama abi, ağla. Ağlama abi. Ne bizimki niye içeri girdi? Ne neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Yes be. Bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bye. Bye.